Ya Tamer'in böyle pis işlere bulaşmış olabileceğine inanmıyorum ben.
O zaman size bir soru sorayım. Beni az çok tanıyorsunuz herhalde. Ortada hiçbir neden yokken sebepsiz yere Tamer'i niye kaçırayım? Üstelik o dönem İstanbul'da savcı olarak görevli. Fakat benim hakkımda hiçbir şekilde resmi şikayette bulunmuyor. Sizce bu biraz garip değil mi? Hı? Acaba neden beni şikayet etmedi? Nedenini de söyleyeyim. Çünkü ortaya çıkmasını istemediği karanlık ilişkileri vardı. Ve bu gücünü kullanarak benim bir ihaleye girmemi engellemeye çalışıyordu.
Ya eğer bütün bunlar gerçekse...
Yeşim Hanım, bunların hepsi gerçek. Biliyor musunuz? Hayat'ın nikahına engel olduğum ve Tamer'i kaçırdığım için o kadar mutluyum ki. Çünkü Hayat'la birlikteyken de bu pis işlerine devam edecekti.
Hayır yani... Ben şimdi gidip bütün bunları Hayat'a anlatsam... Dinlemez ki beni. Üstelik bir de sizinle buluştum diye kızar.
Yeşim Hanım, size daha önce de söylediğim gibi sizden böyle bir şey istemiyorum.
Peki ne istiyorsunuz benden Cerrah Bey?
Her zaman, her koşulda Hayat'ın yanında olmanızı istiyorum.
Cerrah Bey, ben her zaman ve her koşulda zaten Hayat'ın yanındayım. Ve olmaya da devam edeceğim.
Buna şüphem yok. Fakat bu sefer gelecek tehlike sinsice gelecek. Farkında olmayabilirsiniz. Sadece sizi bu konuda uyarmak istedim. Lütfen Tamer'e çok dikkat edin. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Cerrah Bey, bütün bu anlattıklarınız Hayat'ı geri kazanmaktansa onu korumaya yönelikti. Benim buna bir itirazım olamaz.